Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, kanalımda bir ses olduğunu biliyorum.
Bugün parayı bayağı biriktirdim.
Lütfen açıklama falan yok arkadaşlar. Daha paramı harcayamam bak, o kadar şey aldım ama burada yüz elması sizin için harcayacağım arkadaşlar.
Onun için şimdi gideceğiz. Kendimize yeni araba alacağız. Hadi gidelim.
Hadi bakalım, Colette'e yeni bir tane kostüm aldım ve Colette'le beraber bir hesaplaşmaya girelim.
Hadi. Yes be.
Hemen şuradan seçelim arkadaşlar.
Çok iyi.
Bakalım birinci olabileceğim mi?
Uy, arabalara bakın.
Yine Colette'i özlemişim ya. Başlayalım arkadaşlar.
Efsane arabalar.
Ve şurada birinci olabilmek için müthiş bir görevim var.
Aha, arabalar geldi yan tarafa.
Ankara'daki takipçilerim biliyorsunuz bu Pazar günü beş Mayıs Pazar günü saat on dörtte
Bakalım arabalara. Bir bakalım şuna. Efsane araba. Uy, araba iyi ama bayağı bir pahalı ya.
Ankara'da arkadaşlar. Hep beraber buluşuyoruz arkadaşlar.
Almazsam olmaz mı bu araba?
Şimdi topu o, oğlum üstüme girme lan, üstüme girme.
Hadi ben.
Bak beni öldürmeye çalışıyor.
Hadi.
Ve şurada bir tane bölüm yapıyorum.
Of ya. Ama sözü verdik yani.
Güzel yaptım. Ve şurada çizelim.
Söz verdik. En güzel araba alacağız.
Efsane golüler var. Efsane YouTuber'lar var. Hatta ben şunu söyleyeyim.
Şundan da alacağız kesin.
Şu üstüme girmesin, söveceğim ama üstüme girmiyor.
Ama ilk önce bunu alalım.
Vallahi öldürürüm seni ha. Bak sinirli.
Satın aldık.
Anam öldürecek öldürecek. Anam gel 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 gel.
Alamadık.
Şuraya bak şuraya bak.
Aldık.
Şu oğlum kostüm var.
Of.
Eşya parası. Hatta da torbasının üstüne olabilir.
Para içime girdi.
Anam geldi geldi. Prenses geldi. Oha oğlum öldür.
Aa, içimde kaldı.
Ankara'da gelmiş. Ben öleceğim.
Aa, aa, şuna bakak bir de. Aa.
Kadınla bir açıklama yapabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar Ankara için beş Mayıs Pazar videolarımı arkadaşlar beğenilerimi arkadaşlar beğeni beklerim.
Aça bak. Uy, bu da çok iyiymiş yalnız. Size diyeyim.
Hiç arkadaşlar, tamam mı arkadaşlar?
Bu da bayağı iyi. Size diyeyim bakalım bir de.
Hepinizi konuşuyor hepinizi ama dokuz tane ama yeni bir karakterler varsa onu alacağım arkadaşlar.
B V M olmasa arkadaşlar. Size diyeyim, ben B V M istemiyorum.
Hemen şurada bakalım neler varmış.
Ama B V M'nin içi kıpkırmızı ya.
Bekleyelim bakalım, bir sürü karakterler bakalım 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 yeni karakterlerimizden.
Al alabilirim belki arkadaşlar.
O değişik
Almasam olmaz mı ya? Almasam olmaz değil mi? Alsam olmaz. Almaz değil mi? Neyse alacağız. Ama yok, ben B V M almayacağım da başka bakacağız. Şuna bakak bir de. Aç diyelim bir. Yok. Portakal iyi değil. O... Uy arkadaşlar şuna bakın, turuncu ait yok ya, turuncu pek yakışmadı. Kırmızı eh işte. Ama ben bütün araba yakışıyor size. Ben maviyi çok seviyorum arkadaşlar. Bir de şuna bakak. Belki var ya ben bunu alacağım arkadaşlar. Çünkü en son ben bir baktım dedim buna gözümü kestirdim, baksana. Arkadaşlar bakın ya, motorun rengini bile değiştiriyor bu araba. Aldım gitti. Az. Para da bitti artık. Ya ortak emek verdim, paralar bitti. Neyse su aldığımız üç arabaya bakalım. Arkadaşlar ben yanlışlıkla su almıştım. Bakın bu. İşte bunu. Elim bir bakayım, elim alacak aldığım arabalara bir bakayım dedim, bir baktım bunu yanlışlıkla elim çarptı buna. Artık ne yapalım? Ama hızlı gidiyor size diyeyim arkadaşlar. Bakın bakın.
Hemen kırk bin T L yaptım. Arkadaşlar ben bir tane Ferrari aldım dediğim. Ferrari de onun, onun kadar hızlı ama ben onu bayağı bir modifiye ettim arkadaşlar. Hıza bakın. Hıza bakın. Uçuyor uçuyor bebeğim. Uçak gibi be. Turbosu da efsane. Turboyu arayalım mı? Turboları hemen. Arkadaşlar ya efsane bir araba oldu kesin. İçine de bakalım. Uy, içi benim benim benlik ha valla. Valla iç benlik. Efsane arabaymış be. Üf üf. Test kaçısı birazcık güzel görev ama neyse. Hadi gidelim. Kontrol arkadaşlar şimdi diyeceksiniz kontrolleri nasıl? Arkadaşlar kontrolleri efsane. Benim en iyi aldığım arabalardan bir tanesi bakın. Kontrolleri efsane bakın. Dönüş çok kolay oluyor bakın, çok iyi. Hemen bir dönüş aldık geldik. Uçuyor arkadaşlar araba. Şimdi inelim mi? İnelim. Hadi inelim. Hadi. Uçtum uçtum. Neyse hadi bakalım. Diğer arabalarımıza bakalım mı? Bakalım. Şunu şimdi aldık. Uy. Sese bak. Efsane. Şimdi bir tur daha bundan da bir tur atalım. Bundan da bir tur atalım şimdi. Vay vay vay. Daha sanki gerisinden. Evet daha hızlı. Daha iyi sanki. Daha iyi kalkış yapıyor diğerisine arkadaşlar. Hadi hızlanalım. Turbosuna bakın. Efsane araba. Bakın bakın üç yüze bastı arkadaşlar. Oha hakikaten üç yüz dokuz, üç yüz sekize dokuz'a basıyor. Bu ikisinden bir savaşıyor ama uçak gibi gidiyor arkadaşlar. Dönüşler otopark diğerisinden iyiydi. Diğerisi daha iyiydi dönüşleri. Bunun dönüşleri biraz sıkıntılı. Diğerisi en azından güzel oluyor ama bakın hız olarak bunu aldım ben.
Oy çarptı arkadaşlar. Bir de diğersine bakalım. Şimdi kaldığımıza bakalım. Şu anlık en hızlısı bu. Niye diğersinin aynı sesi var lan bunu? Diğersi gibi uçuyor. Bunun da dönüşleri çok kötü. Vallahi dönüşleri diğersi gibi. Aynen. Ama ilk gösterdiğim araba efsaneydi. Evet, hızlı gidiyoruz. Hepsine göre peki de şimdi diyeceksiniz ortak arabayla da belki de. Ben hep şuralarda yarıştım arkadaşlar, burada yarıştım. Burada yarış yapabiliyor muyuz arkadaşlar? Ben sonra yarışacağım. Dönüşleri güzel çünkü bununla.
Hey!
Çıkamla oradan.
Mustafa bunları götür Kamil. Şeyleri yıkayacağım.
Neyse basmayın arkadaşlar, hadi hadi hızlanak.
Ne götür? O, o şeyde ver, tabağı da ver, tabağı da ver, tabağı ver. Şuradaki tabağı. Telefonun yanındaki tabağı ver.
Hadi bakalım.
Aşkım kapıyı açsana biraz. Mustafa Muhammed o kapıyı güzel kapıyı.
Tamam.
Telefonu versene bana.
Hadi gidelim arkadaşlar. Hızlanalım mı? Hızlanalım hadi. Hızlı gidiyor ha bu arabada. Hızlı mı dersiniz? Hızlı arkadaşlar bu araba. Ben bunu dizerim arkadaşlar, merak etmeyin. Ama belki dizeceğim. Dizeceğim arkadaşlar bunu. Bunu böyle mobilye mobilye bo bo boğacağım. Hep o yarışlardan kazandığım paralarla bunu aldık. Dönüşte en iyi dönüş alan kesin bu. Hadi uçalım. Yuhu. Ay çarptık ya. Neyse. Hadi gidelim. Allah Allah, çok güzel çok. Hızlı mı derseniz çok hızlı arkadaşlar bu. Bence.
Kendi kardeşi elektrikli
Evet, bunun dönüşü efsane lan. Dönüşleri en rahat alan kesin bu arkadaşlar. Çünkü diğerlerine alan dönüşleri hiç güzel yapamıyorlar. Bazıları gidiyor şey yapıyor arkadaşlar. Bazı bütün arabaların böyle kuma doğru gidiyor ama bu araba hiç öyle yapmıyor. Helal olsun bu arabaya.
Genel Genel Arkadaşlar siz de isimden merak altı bir kostüm çıkarabilir miyim?
Hızlı
Şimdi çıkarsa bu hesabımda canlı verecek. Siz de videoya like atıp kanala abone olun.
Aşağı düşüyoruz, hayır. Hayır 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 hayır. Aha.
Böyle bir yeni video hızlıca gelir. Ve sekiz yüz bin abonede bir canlı yayın açacağım. Abone olursanız canlı yayını daha çabuk açarız. Kanalımız devam edelim.
Araba bir şeyler oldu. Arkadaşlar bu videomuzu beğen ben Arkadaşlar bu benim, benim videomu beğendiyseniz, evet, aldığımız arabalar böyleydi. Diğerlerinin içini göstermek şimdi içini göstererek diğerlerini ne diğerlerinin içini göstererek bunun içi böyle. Kafam. Aha bakın arkadaşlar. Bu böyle içi var bunun böyle. Bunun böyle içi var arkadaşlar. Hızlı gidiyor, en hızlı. Aldığım en hızlı arabalardan birisi. Şimdi diğersinin içine bakalım. İçine bakalım ya. Kafam uzun olduğum için kafam böyle yapıyor arkadaşlar, bakın ya. Şansa bak. Neyse diyelim. Oy. Efsane olmuş bakın arkadaşlar, içi efsane. İçi efsane. Tam gösteremiyorum ama neyse. Üstü açık araba gibi oldu ha bu da. Burada bakın böyle gidiyor bu da. Direksiyona hayran kaldım. Arkadaşlar bu oyun oynayanlar helal olsun yani. Bu oyun efsane güzel arabalar var. Bir sürü Ferrari dedim ya arkadaşlar. Size o Ferrari'yi göstereyim. Aha burada benim Ferrari'm. Bunu bir dizmişim arkadaşlar var ya, üf dersiniz. Şimdi içine göstereyim. Bak bunun bu bak kafam buradan çıkmıyor herhalde. Neyse bu. Şu koltuklara bak nasıl efsane gibi. Efsane bakın arkadaşlar. Bu basıyor size diyor. Bu en hızlısı. Uçuyor ya bu. Uçuyor uçuyor. Pardon. Hızlan bebeğim. Canım çıktı bu o parayı biriktirene kadar. Evet arkadaşlar o parayı biriktirene kadar canım çıktı. Aha ne oluyor lan? Göz gözü görmüyor. Neyse hadi içeri çıkar dışarıya. Arabanın hızı böyle, araba uçuyor. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz en güzel oyun sana göre. Arkadaşlar bana göre en güzel oyun Roblox.
Arkadaşlar belki şey de yaparım ben ya. Neydi? Replay videolar da çekerim belki. Replay videolarını da çekmemi istiyorsanız bu videoya tam otuz bin like bekliyorum. otuz bin diyorum ya size. Bu videoya tam bin like, bin like diyorum ya. Bu video tam bir yüz olsa yeter. yüz olsa yeter. Abone arkadaşlar dediğim kanalımızı büyütmemiz için abone olmayı unutmayın. En iyi videolarımız burada. Arkadaşlar en iyi videolarımdan en iyileri, en çok izlenen oyunlar Roblox falan işte. Falan işte. Roblox çok izleniyor bende. Nedense. Oyun kanallarına göre en çok bende o izlenen oyun Roblox. Aha düştü. Hadi. Lan ne oluyor? Neden? Oha. Kaça basıyor arkadaşlar? Hıza bakın arkadaşlar. Hıza bakın. Ne oldu? Heh, oldu. Bakalım. Arkadaşlar teknik biraz hatalar oldu ve ve özür dileriz ve videomuz burada biter. Hepinize iyi günler dilerim. Hepinize iyi iyi iş, işçiler şimdi bugün işçiler bayramı ya arkadaşlar. Onların da bayramını kutlarız. Yani bayramını onların is, is bugün ne, ne hangi gündesiniz? bir Mayıs yani işçiler bayramı. Bugün bütün çalışan kişilere helal olsun, emeklerine helal olsun. Babanızın, annenizin, hepinizin işçiler bayramını kutlarız. Hadi görüşürüz.